Bu hafta banka hesabım kapatıldı ve ya ne olduğuyla alakalı gerçekten bir fikrim yok. Bankaya gittim ve dedim ki benim banka hesabımı kapatmışsınız, kullanamıyorum. Banka da bana dedi ki hesabında o kadar fazla transfer oluyor ki banka hesabını kapatmak zorunda kaldık. Bir yandan tuhafıma gitti, bir yandan da gururum okşandı. Ama yine de gerçekten banka hesabımı kapattılar. Yani teknik olarak şu an herhangi bir bankaya sahip değilim. Daha sonra tabii ben durumu anlattım, izahat verdim. Banka hesabını geri açabileceklerini söylediler. Ki ben de bunu kabul etmedim. Farklı bir banka hesabı açmaya karar verdim. Türkiye'de banka hesabının kapatılabildiğini bile bilmiyordum. Hani yasa dışı bir şey olabilir, bir karar alınabilir, tamam eyvallah ama doğrudan gelir idaresine bağlı bir hesap. Bankada o kadar fazla transfer ve işlem olmuş ki banka bunu riskli bulup kapatmış. İşin tuhaf tarafı benim bankaya borcum var. Yani taksit ödemesi yapmam lazım mesela, hesaba giremiyorum, bir şey ödeyemiyorum. Şubeyi arıyorum, diyorum ki benim size borcum var, ödemek istiyorum. Onlar da diyor ki maalesef hesaba ulaşamazsınız. Borcu olan benim. Önce hesaptan borcu tahsil edip sonra banka hesabını kapatsanıza. Her aklı ben mi vereyim? Kurumsal yapıların gerçekten çok saçma kuralları var. İşin tuhaf tarafı bankayı kapatan onlar olduğu için faiz işletmeye devam da edemiyorlar. Benim için hava hoş. Evimde otururum, Minecraft oynarım. Ya banka hesabını açın ya da o borcun üzerine bir soğuk su için.